Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kuru patlıcan, kabak, şöyle yaprak sarması dolması yaptım. Çok güzel. İzleyin, bakın Adana usulü, etsiz ama çok lezzetli. Süper bir tarif. Bugün karışık sarma dolma yapacağım. İlkbaharda salamurasını yaptığımız yapraklar. Şöyle birazını çıkarıp tuzunu alacağım. Bakın tertemiz duruyor. Bu kadar yeterli bence. Burada kuruttuğum patlıcanlar ve kabak var. Bunları da önce ıslayacağım, sonra haşlayacağım. Kuru patlıcanı ve kabağı haşlıyorum. Bugün kuru dolma yapacağım. Onun için burada 2 su bardağı pirinç yıkadım. 1 çay bardağı bulgur, maydanoz, 1 kaşık domates, 1 kaşık biber salçası. Burada tuz, nane, kimyon, pul biber. Burada nar ekşisi var. İsteğe bağlı, istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Yarım su bardağı sıvı yağ. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Pardon. Burada doğranmış soğan, sarımsak. İyice karıştırdım. Şimdi dolduracağım. Çok aşırı doldurmayacağım. Şu şekil koyacağım. İkisini ağza ağza kuru patlıcanları.
Patlıcanlar bitti. Şu şekilde. Bunları denemek için kurutmuştum. Çok güzel oldu. Kurur mu kurumaz mı diye. Burası nemli olduğu için ama çok güzel kurudular. Bunları şu şekilde koyacağım. Kabak olduğu hiç belli bile değil. Yaprakları da üzerine koyacağım. Birbirine lezzeti geçerek pişecek.
2 su bardağı kadar suyunu ekleyeceğim. Tabii ki tuz atmayacağım. Bu şekilde pişecek. Ocağın orta gözüne koydum. Kaynayınca kısacağım. En kısıkta yavaş yavaş pişecek. Bu aşamada artık taş alacağım. Böyle kaynayacak. Dolmamızın sosunu yapacağız. Bunun için sarımsak, sıvı yağ, şöyle naneyi de ekliyorum. Kuru nane. Bir tatlı kaşığı kadar biber salçası. Bir çay bardağı su ekleyeceğim. Kaynayınca sarmanın üzerine dökeceğim. Sos kaynadı. Onu da döküyorum. Bir 10 dakikada sosuyla kaynasın, içine çeksin. Tamamdır.